Benzemesi gerekiyor. Yani genin de benzemesi gerekiyor. Şimdi bunlar mesela çok tuhaf bir zihniyetleri var. Diyor ki bunlar bir hücreli bir ata var, kamçılı ata. Sonra diyor bu bir milyar yıl önce ayrılmış olmalı. Şimdi o kitaptan göstereceğim. bir milyar yıl önce diyor bir ortak atadan hayvanlar, mantar, insan, işte bunun hepsi diyor bir ayrılmış olmalı. Bu moleküler benzerliğe göre. He diyorsun. Peki diyorsun bunlar ne zaman görünmeye başlandı? Şimdi bu liken benzeri bir şeyler hani beş yüz elli altı yüz milyon yıl önce var ama şu günümüzdeki o işte hifli vesaire mantarlar bunlar işte dört yüz altmış milyon. Hani bitki dört yüz yetmiş beş milyon yıl önce varsa ona da gerek. Çünkü onların kökleri o kadar kuvvetli değil yani mantar lazım belli. Şimdi dört yüz yetmiş beş beş yüz milyon yıl önce. Peki diyorsun bir milyar yıl ile beş yüz milyon yıl arasındaki dönemde bunlar birbirinden ayrıldı. O dönemin fosillerinin olması gerekmiyor mu? Diyor ki he diyor gerekiyor. Peki var mı? Bunun diyor fosil bırakmada zayıf olduğunu söyleyebiliriz. Bütün şeyleri bu. Boşlukların evrimi. Ama işin tuhafı mesela geliyor hayvana diyor ki bu hayvanla diyor o moleküler hani gen benziyor ya birbirine. Hayvanlarla diyor bazı bir hücreliler bunlar diyor bir koldan yani evrimsel olarak daha yakınmışız biz bir hücrelilerle. Hayvanlar daha yakın diyor. Sonra bu arada nüklearidler denen bir yapı var. Bunlar şey bir çeşit e, amipler. Bunlar da alg, bakteri falan avlıyor. E, o şekilde bir şey var. Sonra bunu diyorlar yakın, yani moleküler olarak genlerde böyle bir benzerlik bulmuşlar. Sonra diyorlar ki burada mantarlar var. İşte mantarların sitritlerle öbür mantar grupları farklı. Hatta burada bir mikrosporidium var. Şimdi bir mikrosporidiumu birisi diyor ki ya bu ilk mantarlardan olmalı diyor mikrosporidium. Öbürü diyor ki yok diyor bunu ta diyor ilk ökaryota gidelim. Çünkü onun mitokondrisi, mitokondri yok. Böyle küçük bir organel var. Diyorlar ki e, mitokondri olmadığına göre ökaryotların başında olmalı. Ama bazı genleri buraya benzetiyorlar. Diyorlar ki şu mantarların başında olmalı. Yahu yani bu çok anlaşılmaz bir şeymiş. Şimdi bir hücreliyle bir insanın geni niye benzer? Çünkü arkadaş ikimiz de aynı üzüm tanesini, aynı şeyi yiyip onu hazmedeceğiz. Onu parçalamak için bir enzim lazım. O enzimi yapmak için bir gen lazım. Ha, o genin Yani onu kodlayan genin benimle bir hücrede benzemesinden daha normal bir şey olmaz ki. Yani şöyle dıştan baktığın zaman böyle bir şey mümkün mü ya? Hayvanlarla bir hücreler yakın, sonra işte bu mantarlar, şunlar bunlar, bunlar başka yapı. Ha şu arada diyorsun peki, yani o işte genlerin farkına baktığın zaman diyor ki bu, bu Campbell, sayfayı da göstereyim, altı yüz kırk. Bak burada bir şey söylüyor. Diyor ki moleküler saat verili analizlerine dayalı olarak, şeyden kameradan okuyorum. E, bilim insanları hayvan ve mantarların atalarının yaklaşık bir milyar e, yıl önce farklı soylara ayrıldıklarını hesaplamışlardır. Bununla birlikte mantarların bozulmamış en eski fosili sadece dört yüz altmış milyon yıllıktır. Bu da hemen şu aşağıdaki. Sonra e, bu çelişkinin olası açıklamalarından biri günümüzde yaşayan mantarların mikroskobik atalarının zayıf fosilleşme göstermiş olmalarıdır. Demek ki neymiş? Zayıf fosilleşme göstermiş günümüzde yaşayan mantarların ataları. Peki diyorsun üç buçuk milyar yıl önce işte bir bakterinin, arkeanın fosili var. Bir de dört yüz altmış milyon yıldan sonra baktığın zaman şimdi karalarda dolu fosil. Niye öncesi yok? Yani beş yüz milyon yıl boyu niye hiç fosil bırakmamış olsun? O diyor olası açıklamalarından biri. Yani illaki evrim oldu ama zayıf fosil bıraktı. Ve bu şey tarafı da böyle işte diyor ki bir hücrelilerle diyor hayvanlar daha yakın. Yani önce bu kol ayrıldı diyor. Sonra nüklearitler ayrıldı. Ha bunu da gene o şeylere göre zaten genlere baktığın zaman mesela bir genden gittiğin zaman başka bir ağaç kuruyorsun. Bir başka, bir başka genden gittiğin zaman başka bir ağaç ortaya çıkartıyorsun. İşte bir, bir yeri mesela mikrosporidyumu buraya mı bağlayacaksın, ta ökaryotun başına mı bağlayacaksın? Yani şeye baktığın zaman illaki bir evrim bu moleküler e, hesaba göre gittikleri zaman şimdi onların bir fosili falan yok. Yani bunu bütün şu Campbell hep böyle bu moleküler biyoloji bilmeyen biri ya zanneder ki tamam yani bu mevzu böyle. Halbuki orada bir öyle bir canlı fosili yok, öyle bir canlı yok. Yani moleküler biyoloji diyor ki işte mesela bir milyon yılda diyor yüzde sıfır yedi mutasyon olabilir. Ama bu mutasyon yönlü olmaz ki. Yani yönlü niye olsun? Bir hikayeden başka bir hikaye oluşturacak şekilde niye olsun mutasyon?
Niye başka başka türlü canlılar ortaya çıksın? Yani filler mesela işte şurada yirmi yirmi beş milyon yıllık bir geçmişi var fillerin. Ya bir fil oluşturacak şekilde nasıl mutasyon olabilir? Yani bir harf yanlışıyla bir fil oluşur mu? Zaten bu noktada da bir de evrimciler işte ara fosiller yok. Buralarda da zaten kimisi de diyor ki e, bu diyor e, şeyin dediğine gidelim diyor. Neydi o şahsın adı? İşte bu umut verici ucubeler diyordu ya birisi. O diyor ki umut verici ucubeye gidelim diyor. Birdenbire çok büyük bir mutasyon oluyor. Sonra diyor o da diyor hayatta kalıyor. Normalde ölür de mutasyonlar. Yani yeni bir tür o şekilde bir anda çok büyük bir mutasyonla oluşuyormuş. Richard Goldschmidt, hatta Stephen Jay Gould. Biz baştan diyor ondan dalga geçiyorduk. Bu bin dokuz yüz kırk kırk beşlerde o dönemde bu teoriyi ortaya atmış. Bu altmış yetmişlerde diyor dalga geçiyorduk. Ya diyor geldik böyle iki binlere doğru işte altmış altmış beş bunlar bir teoriler ortaya atmaya kalkışmış. O araları doldurmak için işte noktalanmış denge vesaire. Ya sonra diyor baktık dolmuyor. Sonra diyor yeniden onu diyor artık onu da eklemek zorunda kaldık diyor Richard Goldschmidt'i. Yani önce dalga geçiyordunuz ama illaki evrim olduğunu kabul edecekler. Bir de o Richard Goldschmidt'e diyorlar ki ya şimdi sen dediğin yani Tanrı yarattıya benzer. Yok yok diyor, Tanrı yaratmadı. Körlemesine oldu gene. İllaki yani yaratanı kabul etmeyecekler. Evet şey bu. Yani bir milyar yıldan mantar fosilleri var ya, bunların dört yüz altmış milyon yıl en eski fosili. bir milyarla dört yüz altmış milyon yıl arası dönemde yani şu işte hifler oluşturan e, şu mantar türleri, bu mantar türlerinin arada bir, bir şey yok. Onu diyor yani fosil bırakmamıştır. O ancak o şekilde diyor kabul edebiliriz diyor. beş altı yüz milyon yıl boyu, yani beş yüz milyon yıl boyu işte fosil bırakmamış imiş. Evet şimdi e, mantarların ha niye e, bu dört yüz altmış dört yüz yetmiş beş milyon yıl? Bakınız Allahu Teala hikmetle yaratıyor. Ha bir de bunların on bin geni var. Şimdi insanlarda yirmi bir bin gen var insanda. Ama şöyle bir tarafı var. E, bu genlerin yani iki kat ama nasıl oluyor da bir insanla bir mantar arasında bu kadar büyük fark var? Şimdi biz genleri çözebildik. Yani okunan genleri. E, ancak bu genlerin e, mesela bir gen, bir bölge Bu okundu. Okunurken işte aradan intron çıkıyor. O işte ucuca bağlanıyor. Messenger R N A'dan bir polipeptit üretildi. Şimdi bazı şeyler için birkaç tane gen, değişik kromozomlarda değişik genler birleşerek protein oluşturuyor. Bir kombinasyon var. Yani yirmi bir bin gen var ama yetmiş beş bin protein üretebiliyor insan vücudu. Bu mesela beş altı tane parça var. Bunun bir ile ikiyi birleştiriyor ya da bir, bir, beş, altıyı birleştiriyor. bir, iki, beşi birleştiriyor filan, değişik proteinler üretiyor bu şekilde. Bir de insanlarda kodlama yapan bölge arasında çok uzun kodlama yapmayan bölgeler var. O kodlama yapmayan bölgelerin e, şu anda aslında orada çok bilinmeyen e, bir büyük bir alan var. Yani önceden onların bir anlamsız olduğu düşünülüyordu. Şimdi gittikçe gittikçe hatta zaten bu ilk kromozom iplikçikleri için demişler ki aptal molekül dört tane baz peş peşe devam edip duruyor. Adenin, timin, guanin, sitozin. Sonra anlaşıldı ki üç harf bir kelime, üç harf bir kelimeyi gösteriyormuş. Şimdi bu kodlama yapmayan bölümlerin kodlama yapan bölgeleri zaten kontrol ettiğine dair birçok şey tespit edildi. Bir de onun yanında da daha birçok şey de anlaşılıyor. Yani şu anda araştırdıkça araştırdıkça diyorsun ya bu şu bölgenin anlamı buymuş, bölgenin anlamı buymuş. Yani D N A'da, şu biyolojik hayatta, insan hayatında böyle gereksiz bir şey yok. Her ne yarattıysa Allah Teala her birinin hikmeti vardır. Hani bu artık organ deniyordu. Şimdi işte çöp D N A falan deniyor. Şimdi bak diyor ki neresi çöp? Onların da bir anlamı varmış. Şimdi birkaç resim göstereyim, ondan sonra anlatayım konuları. Mantarlar, bu bildiğiniz işte şapkalı mantarlar. Bunların e, yapıları genel olarak bu. E, şu septumlu hif, bu da senositik hif. Yani burada e, çekirdekler var. Burada bölmeler de var. Burada ama tek parça, sitoplazma tek, e, çekirdekler ayrı ayrı. E, şu şekilde işte bir ağ oluşturuyor. Birkaç şey göstereyim, ondan sonra birkaç özet bazı şeyler anlatacağım. Şimdi e, mantar ürerken bir eşeyli ve eşeysiz üreyebiliyor. Genel özellik şu. E, bu miselyum deniyor. Yani hifler bile iplikçik oluşturdu. Sonra buradan, şuradan başka bir mantardan bir en, buradan da bir en. İkisi birleşerek e, plazmogami oluşuyor. Ya buradan bir şey anlatmam lazım. Ha burada heterokaryotik evre var. Hatta bunu başka bir şeyden göstereyim.
Daha iyi olacak çünkü. Heh. Şimdi bakınız, bir mantar türünde üreme ile alakalı bir görüntü. Yani nasıl oluyor? Şu yeşil olan kısım haploid. Bakınız, iki tane mantar, bu çimlendi, bu da çimlendi, hif oluştu. Bunlar şurada birleşti. Burada haploid, yani bir en, bir takım e, kromozom var. Bunlar birleşti. Şurada dedi ki plazmogami. Plazmogami şu demek. Plazma birleşti ama içerideki çekirdekler birbirine kaynaşmayan, kaynaşmayan, yani çekirdekler ayrı ayrı. Şu şekilde bir yapı oluşuyor. Sonra buna e, e, zigosporangium deniyor bu şekilde. E, ama bunun e, sonra çekirdeğin ayrıca birleşmesi gerekiyor. Çekirdek ayrıca birleştiği zaman diploid çekirdek oluyor. Sonra bu mayoz olarak yeniden e, işte parçalanıyor. Şuradan bir şey göstereceğim. Bakınız, başka bir mantarla buradaki mantar eşeyli ürüyor. Şimdi bu eşeyli üremede şöyle bir özellik var. E, bir mantar liflerini, hiflerini uzatıyor. Sonra bu hifler gitti. Bu başka bir daldan bir hif bir araya geldi. Bunlar birbiriyle eşeyli ürer mi? Hayır. Bunlar birbirini tanıyor. Hatta bu bir feromon salgılıyor. Hani bu işte bitkiler için, hayvanlar için filan da denir ya. Cinsel çekime sebep olacak bir kimyasal salgılıyor. Bu bir feromon salgılıyor, bu da feromon salgılıyor. Bakıyor ki aynısı, kendisi. Ondan eşleşmiyor, yani ondan kaynaşmıyor. Başka bir mantar, başka bir D N A olması gerekiyor. Ha, başka bir mantarın hifi olduğu zaman ha, bakıyor ki bu yabancı, bu feromon birbirine çekime sebep oluyor. Bu sefer bunlar lifleri uzatıyor, orada kaynaşıyor. İşte önce e, sitoplazma içinde iki ayrı çekirdek. Hatta o iki ayrı çekirdek tek çekirdek halinde kaynaşmamışken bile, yani şöyle, bunda bir çekirdek var, bunda kromozomlar var, burada da bir çekirdek var, burada kromozomlar var. Bunlar birleşip de tek çekirdek olduğu zaman kromozomlar karşılıklı geliyor. Yani şu kromozomlar bu çekirdek içinde bir araya kaynaşmış oluyor. Ha, sonra bu mayoz bölünmeyle yeniden bunun tek takımı olan işte haploid hücrelere sonra bölüşe, dönüşecek. Şu çekirdek ayrı bir sitoplazma içinde ayrı çekirdekler de Genelde bu mantarlarda çokça var. Bu kaynaştığı zaman diploid deniliyor o zaman çekirdeğe. Yani bir insanın mesela yirmi üç e, kromozom var spermde, yirmi üç var yumurtada. İkisi birleştiği zaman kırk altı kromozom oluyor. Buna N deniyor, buna da N deniyor, buna iki N deniyor. Bu haploid, bu diploid. Ha, bu şekilde mantarlarda da bazısında bu e, haploid dönem daha uzundur. Bazısında diploid dönem daha uzundur. Hatta şu cıvıksı mantarların mesela bir grubu e, diploidken o işte büyük kütle oluşturuyordu. Öbürü ise haploid kısmı büyük kütle oluşturuyordu. Bu plazmodiumlu ve hücresel şeyler, cıvıksı mantarlar. Bu mantarlarda da işte kiminde bu haploid dönem uzundur, kiminde diploid dönem uzundur. Şimdi bir tarafı bu. Bir de mantar kendisi basitçe bölünerek de çoğalabiliyor. Şu şekilde mesela mantar tomurcuklanarak, bakın tomurcuklanmış, oradan bölünüp e, hücreler ortaya çıkabiliyor. Şuradan tomurcuklanmış. Bakınız. Bu Microsporidium bir e, parazit. Bunu da bazı işte genetik bazı benzerlik sebebiyle işte diyorlar ki bu işte bazı şeylerin öyle e, genlerin benzerliğinden kimisi mantar diyor, kimisi diyor ki ya bunda mitokondri bile yok. Bu ta ökaryottan da önce olmalı. Bu da gene ihtilaflı. Hatta bu mantarların da şu türde mi bu türde mi, yani stritte mi öbür türde mi, o da tartışılıyor. E, şunlar mantar şekilleri. Şu bazidiomisetler, bu şey hani işte marketlerde falan satılan şey bu. Bu askomisetler. Şu şeyin çoğu budur. E, askomisetlerdir. E, bakayım. Şimdi şu şekiller, bu strid, e, stridiomisetler, bunlar işte bu koyun sığır sindirim sisteminde o şeye yardımcı oluyor bu. E, sindirime yardımcı oluyor. Bu zigomiset grubu, bu işte meyve, ekmek filan küfünü bu yapıyor. Şu e, glomeromisetler, bu arbüsküler, yani bitkilerin kökünün içine girip hatta kökün hücre çeperinin de içine girip bu hücre zarının dışında kalıyor. Şu yumurta mesela, düşünün o beyazın dıştaki o beyaz kabuk onu deliyor ama içeride bir gene bir zarı vardır ya, onu geçmiyor ama. O şekilde arbüsküler. Bu yüzde seksen beşi falan bu şekildedir bitkilerin. E, bir yüzde onunda da askomiset vardır. Bu askomiset E, şeyin içine girmez o. E, hücrenin dışına gelir de hücre çeperini geçmez bu askomisetler. Ama bu e, mesela yapraklarda da mezofil hücrelerin arasında da olur askomisetler. Şu bazidiomisetlerde e, hatta şu şekilde bakayım. Ha, bunlar mantar türleri. Ha, şu şey liken, şu karıncalar. Bakınız karıncalar mantarcılık yapıyor. elli milyon yıldan beri diyor. Bak şurada diyor ki karınca ve mantarlar birbiri olmadan yaşayamayacak şekilde bağlandı diyor. Liken de şu. E, mantar lifler var. Mantar liflerin arasında algiler ya da bakteriler var. Bunlar kendi çoğalıyor, mantar kendi çoğalıyor ama birbirine destek oluyor bunlar. E, likenler de herhangi bir yerde hayat başlaması için liken gerekiyor. Bakayım. Evet. İşte bu mantardan penisilin üretiliyor. Yani penisilyum onu mantar üretiyor zaten. Ha, bu da şey işte bir peri halkası diyor. Bu bazen bir tek gecede mantar çok e, şu şekilde bir yapı oluşabiliyor. Çok hızlı bir şekilde. Ha, bunların e, şu şapkanın altında mesela bunda e, bir ne kadar diyordu? Bir milyar mı bir trilyon mu diyordu ya? Şu e, spor salabiliyor bir anda. E, bunun alanı da bayağı genişti. Bakayım ne kadar diyordu. Bazı diyorum. E, iki yüz santimetre karedir diyor. Bir tane şapkanın şu yüzeylen alanı, yani şu bir şapkalı mantarın şuradaki alanı iki yüz santimetre karedir diyor. İşte bir tanesinden bakayım. Bir trilyon mu bir milyar mı diyordu ya. Spor saçabilir diyordu. Bir milyar. Ha, bu bir milyar diyor. Şey saçabilir. Bazı diyor spor. Yalnız başka bir mantar. Ha, şu diyordu ya bir trilyon. Şu kurt mantarı bu diyor bir trilyon. Ee, bu şekilde spor saçabilir diyor.
Şimdi e, ha bunun işte bazı çeşitleri var. O çeşitlerinden bahsettim. Yani neler yaptığına dair. E, şu askomiset yaprak mezo, e, mezofili içinde endofit deniyor ona. O şekilde fayda veriyor. Evet, mantarlar bu şekilde arkadaşlar. Peki evrim yani nasıl böyle bir şey olacak ki? Bunlar bakın hiç besin üretemiyor. Heterotrof, illaki başkası üretecek de oradan yiyecek bu. Dışarıya enzim salgılıyor. O enzim parçalıyor o dışarıdaki şeyleri, yani hazmedilecek noktaya getiriyor. Sonra oradan emiyor. Halbuki insan mesela ya da başka canlılar yiyor bir şeyi, işte bir besini. Sonra yedikten sonra vücudunda enzimlerle parçalıyor. Bunlar dışarıya salgılıyor. Ama bunlar e, hayatın devamı için bu şekilde yüz bin mantar türü var. Tanımladığımız tahminen bir buçuk milyon e, tür olduğu tahmin ediliyor. E, işte herhangi bir incelenen bitki yok ki, bir ağaç yok ki bitki bir mantarla işi olmasın. Yani ona fayda veren mantar olmasın. Tabii bu mantarların bazıları bir hastalık yapanlar var. Ya hastalığın şöyle bir şey de olabilir. Ya bir bölgeden başka bir bölgeye bitki götürdüğün zaman, bu sebeple bu adalarda mesela Avustralya'da şurada burada bitki sokmazlar ülkelerine. Bu havaalanında çok dikkatle inceliyorlar. Çünkü sen bir bitki, herhangi bir canlı bir şey götürüyorsun. Sonra o oraya zararlı olabiliyor. E, bu şekilde e, gene tabii ki bu şeylerden, mantarlardan e, hani işte bu kaç milyon tür bakteri vardır. Bazıları hastalık yapar. Bunlardan da hastalık yapan grupları da var. E, ama bilhassa bir e, bölgeden başka bir bölgeye bitki götürüldüğü zaman oradaki mantar e, orada hastalık yapabilen şeyler çıkabiliyor orada. Ha, bu mantar heterotrof. İşte bitkiyle bu şekilde işbirliği yapıyor ve yaratılırken de tam gerekli olduğu zamanda yaratılmış. Yani dört yüz altmış milyon, dört yüz yetmiş beş milyon yıl önce mesela şu ilk otların da böyle incecik rizoid denir. Böyle hafif bir tüylerden kökleri vardır. E, onunla bir toprağa tutunur. Hani biraz su, e, işte mineral filan emecek ama o çok kafi olmaz. Zaten bitkiler için hepsinde bu şekilde mantar olması lazım ki onlar e, Yakalasınlar o mineralleri, işte fosfatları vesaire, suyu, onu bitkiye versinler. Bitki de onlara e, fotosentez yaparak o da onlara yiyecek veriyor. O şekilde karşılıklı faydalanıyorlar. E, yani lazım olduğu dönemden itibaren görülmüş. dört yüz altmış milyon, dört yüz yetmiş milyon karada bitkiler görülüyor. Şu şekilde mantarlar da görülüyor. Hifli, şu günümüzde bildiğimiz mantar türleri. E, ondan önce de işte bir likenler var. Yani bu tam şu günümüzdeki gibi bu şekilde ağ oluşturmamakla birlikte işte bir mantar, bitki bu yani toplam şeye kadar zaten beş yüz elli altı yüz milyon yıl diyor ama orada çok bir ayrıntı vermemiş bu Campbell'ın biyolojisi. Ama ondan önce bir milyar yıla kadar o dört yüz milyon yıl boyunca yani günümüzdeki mantarların arada bir şey yok. Şu akrabalıkları da komik ya. Yani çok bir hücreli hayvanlar bir akrabaymış. İşte çok hücreli mantarlar. Mesela şu mantarların liken oluşurken daha liken on yedi bin tür liken var şu anda tanımlanmış. Ve o likenlere de deniyor ki onların her biri ayrı ayrı. Yani o şekilde liken gelişti. Ee, işte bu çok hücrelilik hayvanlarda, mantarlarda ayrı ayrı gelişti filan gibi. Yani illaki bir evrim e, yakıştıracaklar ama ortada bir evrim yok. Yani evrime iman etmiş olmasalar hiç evrim diye bir şey söylenecek bir şey yok. Bir de bu şeyle çelişki de var işte. Hani haricen baktığın zaman mesela cıvıksı mantarla öbürünü benzetiyorsun. Moleküllere bakıyorsun. Diyorsun ki Allah Allah diyorsun. Yani çok farklı bir molekül, genleri farklı. Bir de o şekilde karışıklıklar da oluyor ama inattan vazgeçmiyorlar evrimin adında. Evet, bir dahaki programda inşallah bir bitkileri anlatacağım. Ee, şu hem iletim demetsiz, yani otlar ve iletim demetli bitkileri anlatmıştım. Şimdi daha geniş şekliyle işte bu ağaçlar, ormanlar, çiçekli bitkiler, bunları da bu geçen dönemde bir kere okudum konuyu. Şu Campbell'ı baştan sona daha önce bir okumuştum zaten. Ee, bir de anlatırken ama o bölümü bazen bir kere, iki kere, üç kere falan bir daha okuyup böyle iyice ayrıntılarda neler var üzerine de düşünüp o şekilde anlatıyorum. İnşallah bitkileri bir anlatacağım. Ondan sonra e, Hayvan türlerinin de zamana göre hangi zaman hangi tür canlı ortaya çıktı ama onu hep göreceğiz onu. Yani o balıklarda mesela diyor ki çeneli balık, çenesiz balık arasında fosil yoktur. E o da mı bırakmadı fosil? E yok, bırakmadı, yoktur diyor. Ama oraya evrim bir sürü bir şey uyduruyorlar, hiç fosil yok. Bütün canlı türler arasında bu şekilde fosil yok. Şurada da bir şey yok. Yani o mantarla hayvan ayrıldı bir milyar yıl önce. O aradaki dört yüz dört yüz elli milyon yılda hiçbir şey yok. Selamünaleyküm.